İyi şey oldu.
Arkadaşlar sizlerle Ayşe'yi tanıştıracağım.
Baktım avucumda da yaprak var.
Merhaba çocuklar.
Çünkü sünnet düğününde Ben gari sokağa kaçmış gitmişim gari.
Nasılsınız?
Taksi çağırıverin diyorum gari.
Biz bugün top oynayacağız biliyor musunuz?
Ölmüş diyorum. Arabayla
Çok güzel hatta.
Yani bir de
gidiyoruz, bu diyor, ölmüş diye bağırıyor.
Ha ha ha. Tamam arkadaşlar.
Yaprak boğazında kalmış o zaman.
Şimdi top oynamaya gidiyoruz.
Yapışmış yapışmış şey olmuş, midesi taş gibi olmuş böyle kısırı.
Hadi oynayalım. Buradan hangi
Yiyince bir de iki bardak da çay içirmiş, bu çok severdi.
topumuzu alalım?
Tutsaydım keşke.
Bunu nasıl yiyorsunuz?
Topumuzu alalım ve oynayalım hadi bakalım.
Ondan sonra böyle tıkılmış kalmış mide.
Tamam yaptığımı bir dolalım.
Topumuz nerede ya?
Ondan sonra hemen gari doktora götürdük bunu, bir baktık yaptık.
Ah, düştüm ben de. Hadi. Hadi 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 ve gol ya.
Ondan sonra bunu dedi çabuk dedi, ben dedim elinde yaprak
Çok faydalı.
Biliyor musunuz?
var dedi, yaprak yapıştı herhalde boğazına dedi.
Üzümle yiyorlar çok.
Bunu dedi dar eriştirin Antalya'ya dedi.
Yok ya.
Ha?
Öyle diyorlar. Bir sor
Taksi tuttuk.
Bunun adı Ayşe arkadaşlar.
bakalım Google'a.
Tam taksiyle giderken abim
Faydası var.
<coughs> Hadi ve hadi hadi.
de geldi. Abim dedi böyle selektör yakıyor abim, nereye gidiyorsunuz diye.
Ve gol Ayşe gol attı.
Ben de öldü öldü diyormuşum halde.
<coughs> Arkadaşlar hadi oynayalım.
Ondan sonra kız kim öldü diyorlar.
Ve gol Ayşe bir daha gol attı ya.
Pınar öldü diyor. Ondan sonra gari
Tamam yiyin.
<laughs> Beni yeneceğini mi sandın Elif abla?
hadi dedi enin dedi, hadi ben götüreceğim dedi abim. Mahsusu gari bunu eriştirdi Antalya'ya.
Ya ben yeneceğimi zannetmiştim ya.
Allah bembeyaz araba simsiyah olmuş. Yollarda şey etmişler mi?
<gasps> Aa,
Asfalt dökmüşler yollara.
Ha valla.
evimizi kötü adamlar ve su basıyor.
Ondan sonra gari ta gece bir de vardı.
Hayır bu olamaz. Bir sığınağım var.
E buraya niye Kayınla vallahi borçlusun şeyini.
Gizli ama neredeymiş ya Ayşe?
Buraya niye götürmedin? Götürdük.
Yüzünebilirim alayım.
Orası dedi dar
Bak kayının var ya çok iyi.
Gel Elif abla valla sonra kapısını unutmuştum.
eriştirin dedi şeye dedi. Antalya'ya eriştirin dedi. Yaprak kalmış dedi makine
Onu da alalım
Boğazında
Oraya
sonra girelim içeri.
yaprak kalmış. Biliyorum onu şimdi.
İyi tamam.
Ondan sonra Allah bu da oraya varınca da çığlık çığlık bağırıyor.
Peki. İşte kapısı.
Yaprak boğazında kalınca havada alamaz.
Çığlık çığlık.
Tamam al Ayşe.
Yaprak olsa hava alamaz ama bu bağırıyor boyuna oraya varınca da.
İyi. İşte sığınak.
Ondan sonra gari kaç tane doktor geldi gece.
Oo Ayşe ya burası nasılmış böyle?
Bu dedi en sonunda ne yedirdiniz siz buna dedi.
Abi
Oo.
Kayınlam dedim kısır yedirmiş, bir de çay içirmiş dedim.
Hoppala.
Benim dedi bildiğim kadarıyla dedi kısır dedi kötü olur dedi yani dedi çok ben dedi.
Ayşe burası ne güzelmiş ya. Evet ben üst katlayan. İyi ben sığmıyorum zaten.
Bunu dedi yedirince bir de bardak çay içirince mide şey alamamış.
Canavarlar nereden çıktı ya arkadaşlar?
Hareket edememiş.
Hareket etmiyor.
<coughs> Allah Allah.
şeylerde mutfaklarda abi şey ama o başkaydı.
Ondan sonra iyi oldu gari geldi.
Kapıyı da yiyorlar gördüğünüz gibi.
Nazan doğdu o aynı Pınar gibi ya.
Ha?
Ben Nazan doğdu ya oraya götürdükten sonra
Arkadaşlar ya.
İşte
Ben götürdüm.
Öf, nereden çıktı bu
Pınar da öyle oldu aynı.
Nazan doğdu aynı Pınar.
Antalya'dan bir eniştesi var burada arkada oturuyor.
zombileme şey ya?
Kayınlama kızdım gari, niye yedirin, niye içirdin ya,
Tanıdığı
Biz burada ne
ben yedirin
verince bana da verdi.
güzel top
Ben de ya
Antalya'da yaprak
oynuyorduk ya.
diyemedim.
yiyor ya.
Allah.
Bir de eline yaprak vermiş soğusun diye.
Ya. <coughs> Arkadaşlar ya. Çok kötü değil mi ya?
Ama abi yedim bile değişik bir cins.
Biz ne yapacağız şimdi?
Bu yeni çıkmış bu elmayla armut.
Değil mi Ayşe?
4 tane meyve şeyiyle olmuş.
Evet. Ayşe gel bakayım sen buraya.
Haşlamışlar ha. Elma, armut.
Tamam, geliyorum abla. Geldim abla. Ay, şimdi biz ne yapacağız şimdi? Yemeğimiz yok, başımız yok. Evet ya abla. Ay düştüm ben. Abla ya ne diyeceğiz? Bakın. O burada bir yemek var. Bir şey diyelim. Yam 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 yam.
Bu armut mu?
Sadece şeymiş.
Ben de aldım pazarda.
Ya.
Elma yiyecek mi Elif?
Hayır.
Armut.
Size şey.
Değişik bir şey bu. Elma karışık.
Tamam ya.
Meyve karışığından.
Ayşe.
Elma tadı var.
Nasıl?
Biraz armut.
Nasıl ya?
Dört tane nar aldım. Dört tane.
Aa Ayşe, nereye gittin sen?
Çürümüş içi.
O. Burası da bir yatak abla. Bir burası.
Ben de
Ne yapma orası? Rahat rahat, ben burada yatacağım.
Abimkinden güzel.
Akşam oldu ya. Uykumu da basmadı, bir kahve içeyim. Abla ben de istiyorum. Ben de ben de ben de. Ben de istiyorum abla iş. İyi sana yapayım.
KC'sini koyuverem mi?
Al iç.
Antalya'ya
Oh, mis gibiymiş. Abla ya teşekkürler. Rica ederim Ayşe. Yatağa sen yatağa.
Ondan sonra Mersin. O adamın da böyle bahçesinde doluydu.
Ayşe, zombiler gitmiş herhalde. Bir de sular bastı ya. Orayı şey bir.
Yarım çuval da sana, çuval dediği şöyle ya. Yarım çuval da bana getirdi. Ben de Olcaygil'e verdim.
Ayşe, evimiz geri geldi. Kanala abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.